Anne oğlun sır ölümü vardı biliyorsunuz. Hangi kanıtlara ulaşıldı, o olayda yeni bir gelişme var mı, son durum ne diye soracağız. İlk günden bu yana muhabir arkadaşım Mahmut Erdoğan, kameraman arkadaşımız Mustafa İnan'la birlikte olayı takip ediyorlar. Mahmut günaydın, hoş geldin yayına. Var mı yeni bir bilgi, nedir son durum?
Günaydın, iyi yayınlar diyelim. Huriye Helvacı aslında 18 yıl önce Bayram Helvacı ile hayatını birleştirmişti. Bu evliliklerden normal şartlarda 5 çocukları oldu. Ancak çocuklarından birisi henüz anne karnındayken diğer ikisi ise doğumundan sonra prematüre olarak hayatını kaybetti. Yani 3 çocuk kaybetmiş bir anneden bahsediyoruz. Ardından 16 yaşında bir kız çocuğu, 5 yaşında da bir oğlu vardı. 5 yaşındaki Osman'la aslında hayatının birçok şeyini paylaşıyordu. Çünkü kızı yatılı okulda okuyordu Huriye Helvacı'nın. 2 Kasım günü de 5 yaşındaki oğlu Osman Yaşar Helvacı ile birlikte Bozkurt merkezde oturdukları ikametten ayrılıp yaklaşık 14 kilometredeki alt kısımdaki ve 16 kilometredeki şu an bizim içerisinde bulunmuş olduğumuz Köseali köyünün olduğu noktaya geldi. Huriye Hanım önce bu köye gelince buranın alt kısmına doğru yürüdü. Orada bir çeşmeden su içti. Osman'a da su içirdi, böğürtlen yedirdi. Oradaki insanların burada ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun sorusuna bu yol Bozkurt'a gidiyor mu sorusunun ardından bu yol İnebolu'ya gidiyor, Bozkurt'a gitmiyor yanıtını aldıktan sonra bu yoldan tekrar yukarıya doğru yürüdü. Oğluyla beraber yürürken tam evin bu noktasına geldiğinde bakın burada bir ev var ve o evin dışında 3 farklı noktada kameralar var. İşte Huriye Helvacı'nın kameralara yansıdığı o 16.47'deki son görüntüsü burada. Elinde oğlu Osman ve yanında anne Huriye bu noktadan yürüyerek köyün üst kısmına doğru hareket ettiler, yürüdüler, ilerlediler. Biraz daha ileride köyün imamının olduğu, lojmanın olduğu noktaya geldiğinde köyün imamının eşi Huriye Helvacı'ya o da sordu. Çünkü köylerde yabancı birini görmek bir merak konusudur. O da sordu nereye gidiyorsunuz, kimlerdensiniz diye. Tam bu kapının önündeydi o son konuşmalar. Ancak Huriye Helvacı herhangi bir cevap vermeden bu noktadan yürüyüp caminin olduğu noktaya doğru geldi. İşte bundan sonra ne olduysa aslında 16.30'dan 17.47'ye kadarki olan zaman diliminde oldu. Bu caminin önünde akşam namazı kılmak için gelmeye çalışan cemaat de Huriye Helvacı ve Osman Yaşar'ı bu noktadan yukarıya doğru giderken gördüler. Ardından işte saatler 17.47'yi gösterdiğinde Huriye Helvacı'nın cep telefonu hemen karşıda bulunan baz istasyonundan bu noktaların üst kısmında son sinyalini aldı. Bu sinyalden yaklaşık 36 saat sonra, yani 2 Kasım Pazar günü kaybolmuştu Huriye Helvacı.
Bu kayboluştan tam 36 saat sonra Salı günü sabah saat 05.30'da yaklaşık 13 saniyelik bir telefon sinyali alındı. Ancak burada herhangi bir arama olmadı. İşte o sinyaller 36 saat sonra neden yeniden alındı? O telefon neden açıldı? Bu sorular yanıtsız. Ardından 11 Kasım'da önce 5 yaşındaki Osman Yaşar Helvacı'nın cansız bedeni, ardından da yaklaşık 1 saat sonra Osman'ın cansız bedeninin bulunduğu yerin 50 metre üst tarafında da annesinin çıplak cansız bedeni bulunmuştu. Ekipler bölgedeki olay yeri incelemelerini yaptılar. Huriye Helvacı'nın kıyafetleri, montu, çantası, ayakkabıları her şeyi bulundu. Ancak bulunmayan tek bir şey vardı. O da belki de burada yaşananların sır perdesini sonuna kadar aralayacak olan cep telefonu. Cep telefonu ile ilgili ekiplerin çalışmaları başladığında bölgede yağmur da vardı. Zorlu coğrafya koşullarında Asayiş Komando birlikleri o cep telefonu aradılar ancak elle ve gözle bulamadılar. Ardından bir dedektör cihaz getirildi. Bu dedektör cihazla birlikte bu telefon bulundu. İnebolu Cumhuriyet Savcılığına teslim edildi. Telefon açılıp bilirkişi tarafından incelendikten sonra Huriye Helvacı ve 5 yaşındaki Osman'ın ölümüne ilişkin sır perdesi aranacak. Elbette ki burada şüpheliler var. O şüphelilerden en önemlisi eski enişte Mustafa Uzun. Onun da çelişkili ifadeleri zaman zaman yansıyor. İnebolu Cumhuriyet Savcılığı tarafından da kendisine kelepçe takılarak denetimli serbestlik uygulanıyor diyelim. Ve sözü Kastamonu Bozkurt Kösel Köyü'nden size bırakalım.